Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Spotify'a podcast nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Ee, şöyle arkadaşlar, şimdi YouTube'da bunu nasıl yapılacağını anlattım bir başka videomda. YouTube'da şöyleydi. Kamera karşısına geçiyoruz, konuları belirliyoruz, konuşuyoruz. Veyahut da belirsiz konular fark etmez. Spontane de konuşulabilir. Ama konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, söyleşi yapıyoruz. Yani hem kendimizle hem aslında karşıda birileri varmışçasına ya da bir şeyleri anlatıyoruz. Yani buna, biz buna podcast diyoruz. Şimdi YouTube'da böyle yapılıyor. Kamera karşısına geçmeniz lazım. Spotify'da kamera karşınıza, karşısına geçmenizin hiçbir önemi yok. Çünkü Spotify'da görmüyoruz biz sizi. Dolayısıyla yapmanız gereken şey güzel bir mikrofon alabilirsiniz. Gerek de yok aslına bakarsanız. Telefonunuzun mikrofonu iyiyse, yani telefonla ses kaydı alabiliyorsanız düzgün şekilde telefonunuza kaydı, açarsınız kaydını. Düzgün, sessiz bir ortam. Sadece sizin sesinizin geleceği. Yani belki hani arkada kuş cıvıltıları falan güzel olabilir ama hani yine genel olarak böyle rahatsız edici seslerin gelmediği bir ortamda konuşmanızı yaparsınız. Konunuzu belirleyip bundan sonrasında bunu Spotify'a yüklersiniz. Bu şekilde e, Spotify'a podcast üretmiş olursunuz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Kendinize dikkat edin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.